Evet değerli Sarıkamış dostları, bir doğum günü. Evet <laughs> değerli Sarıkamış dostları, bir doğum günü sürprizine gidiyoruz. Şafak Karan ablamıza doğum günü sürprizi. Bu güzel doğum günü sürprizi kimlerden? Yine kıymetli ablamız Binnur Karan ablamızdan. Sağlık ve neydi? <laughs> Kara kızmasın bana.
Karadağ.
<laughs> Karadağ ablamızdan. Ondan sonra Facebook'ta yardırır. Ablamızdan sağlık ve esenlikler diliyoruz. Bu güzel doğum günü sürprizini burada yakaladık.
ederim canım, sağ ol. Ay.
Nice yaşların olsun, en kötü günün böyle olsun kıymetli ablam.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim canım, sağ ol.
Yine hayırlı olsun yeni açmış olduğunuz iş yerinizde.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Güle güle ticaret yapmak nasip eylesin.
Binnurcuğum, teşekkür ederim.
Binnur ablamızın bu güzel doğum günü sürprizini seni burada yakaladık.
Ablacığım. Sağ ol, Allah razı
Koştura koştura geldik. Burada yakaladık.
Teşekkür ederim. Ben de şöyle yürüyüşe gidiyordum.
Değil mi? İçinden bir dilek tutaraktan mumu üfleyebilirsin. 3, 2, 1, 0 diyoruz. Kuvvetli bir alkış alalım arkadaşlardan. Kuvvetli bir alkış alıyoruz. Kuvvetli bir alkış alıyoruz.
Teşekkür ederim canım, Sağ ol canım.
Taraftarlardan. Eksik olmayasın. Nice yaşların olsun. En kötü günün böyle olsun.
İnşallah. İnşallah.
Yine doğum gününü kutlayan sosyal medyadan
Herkese teşekkürler. Sağ olun canım. Teşekkür ederim herkese. Sağ olun.
Herkese teşekkür ediyor. Sağlıklı yaşlar olsun diyoruz.
Sağ olun. Ay, ablam ya.
Tamam.